Halil İbrahim'in hastaneden çıkışı, olay örgüsünde önemli bir dönüm noktası. Geçmişin hesaplarını kapatma kararlılığı, onu hem aile içindeki hem de dış çevresindeki çatışmaların merkezine yerleştiriyor. Özellikle sürpriz planıyla hikayenin gidişatını köklü bir şekilde değiştirecek hamleler yapacağına dair güçlü sinyaller veriliyor. Halil İbrahim, geçmişle yüzleşme. Hastaneden çıkan Halil İbrahim, yeni bir motivasyonla hareket ediyor. Geçmişte yaşadığı haksızlıklar ve hayal kırıklıkları, onu intikam ya da adalet arayışa itebilir. Sürpriz planı, yalnızca kendi hayatını değil, çevresindeki birçok kişinin kaderini de etkileyebilir. Ancak bu planın beklenmedik sonuçlara yol açma ihtimali oldukça yüksek. Beklentiler: Halil İbrahim'in bu süreçte daha karanlık bir yola sapması ya da zorlu kararlar alarak kendisini yeni bir çatışmanın içine sokması olası. Aynı zamanda, planının aileler arasındaki gerilimi daha da arttırması ve Halil İbrahim'in yeni düşmanlar edinmesine yol açması muhtemel. Zeynep, cesur kararların gölgesinde. Zeynep, İskender ve Kaan'ın baskıları arasında sıkışmış bir şekilde mücadele etmeye devam ediyor. Bu bölümde aldığı cesur kararlar, onun karakter gelişiminde önemli bir adım olabilir. Zeynep, bu baskılara rağmen kendi yolunu çizmeye çalışarak izleyicinin takdirini kazanabilir. Beklentiler: Zeynep'in aldığı kararlar, sadece onun hayatını değil, aileler arasındaki dinamikleri de etkileyebilir. İskender ve Kaan, Zeynep'in bu duruşundan rahatsız olabilir ve ona karşı daha agresif bir tavır takınabilir. Ancak Zeynep'in kararlılığı, onu güçlendirebilir ve yeni müttefikler kazanmasına yol açabilir. Aileler arasındaki gerilim, tırmanan çatışmalar. Aileler arasındaki gerilim, bu bölümde zirveye ulaşacak gibi görünüyor. Halil İbrahim'in planı, bu çatışmaları tetikleyebilir ve uzun süredir devam eden bir hesaplaşmayı su yüzüne çıkarabilir. Ailelerin geçmişten gelen sorunları ve çıkar çatışmaları, hikayenin dramatik yapısını güçlendirecek. Beklentiler: Aileler arasındaki bu tırmanan gerilim, fiziksel bir çatışmaya ya da büyük bir yüzleşmeye dönüşebilir. Bu yüzleşme sırasında açığa çıkacak sırlar, hikayeye yeni bir yön verebilir.